Merhaba arkadaşlar, sizler Brawl Stars oynuyoruz ve bu Goat modu bana geldi. Abi, bu ne oğlum, bu ne oğlum, oğlum. Bu ne arkadaşlar? Goat modu varsa kesinlikle seçin. Goat modu geldi ya. Arkadaşlar, gördünüz mü Goat modu? Arkadaşlar, bu hep kalacak yani, ben proyum artık.
Serving the sushi of suffering.
Arkadaşlar, promo da hala kaldı. Oo, ben onunla böyle yerim arkadaşlar. Kime bu geldiyse, kendisi de varsa onunla kesinlikle şu mevzuya baksanıza.
Time for trouble.
Böyle bir biraz.
Even an Oni can shed tears. Eyes and fly! Behold my brother
Arkadaşlar, çok kolay. Ben çok sevdim ya bu Goat modunu.
Ya bir şey yap.
Bir tane de şu. Bunda bu dersi arkadaşlar, yepyeni bir kostüm alacağım. Yepyeni bir alacağım.
Needed some foam.
Yok.
Oğlum ben ben
I will carve my pain into you. Only in darkness can you see.
Ben savaşacağım.
Even an Oni can shed tears.
Arkadaşlar bugün çok
Swift, steel, and ready to serve.
Arkadaşlar Goat modu ya ne olduğunu gördünüz. Öyle bir şey oldu ki. Yani ekranda da gördünüz. Şöyle dev atışlar falan. Dynamike mı ben mi? Dynamike mı ben mi ben?
Can you see the stars?
Açıklar. Arkadaşlar burayı da tamamladım. Arkadaşlar burada yeniden Goat modunu oynayacağım ben. Öyle bir süper açıyor ki. Çok sevdim ya süperini arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar
Anyone order a
tatilinizde çok mutlu olun. Arkadaşlar şu Goat moduna bakın ya.
I will carve my pain
Goat modu çıkanlar için kesinlikle bunu seçin. Çünkü öyle bir süper atıyor ki. Gel oğlum.
What's the horn? I chop, you drop.
Bak. Böyle arkadaşlar. Şimdi bakın. Şu büyüklüğe bakın arkadaşlar. Burada arkadaşlar Hipersavaş formunu sonunda aldım. Kendini. Zaten bedava veriyoruz. Hocam senin programda varsa benim de Goat modum var.
I will carve my pain into you.
Oh, çok. Arkadaşlar ben bunu sonsuza dek oynarım. Kaybeden kadar. Bak. Arkadaşlar ya şunun birazdan gidiyor.
Derdimin kahyasıyla olsa bu işlere kalkışır mıydım? Emirhan'a söylerdim. Kadını kovardınız, olur biterdi.
Arkadaşlar çok güzel oluyor ya. Bom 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 bom. Gol. Arkadaşlar bu top ne? Goat modunda her şey arkadaşlar galiba Goat oluyor. Çünkü bu kadar büyük değil ki bu. Wasabi. Büyük şey yaptıysam bir kere daha atarım. Sonra bir tane de hiper sayısız. Sonra da bu mod sistemlerden oluyor. Aslında dünyanın en zevkli modu. Bir kere attım, sonra da bir kere daha, bir tane de. Arkadaşlar çok güzel ya. Bir o bu. Hadi. Yapacağım arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Yes.
Arkadaş ya çok güzel bir kostüm. Arkadaşlar çok güzel ya. Bu nasıl bitirdim? Ne oldu? Ne oldu? He, yeniden normalden. Ne? Ya. 5. Arkadaş çok güzeldi ya. 183'e ben 440 birikleyeceğim. Şunu alacağım. En tuhaf paket. En tuhaf paket. Çok tuhaf paket. Çok tuhaf. Arkadaşlar neden bu 200 ya? Neden bu 106? Din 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 zın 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 zın. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar size kostümümü göstereceğim hepsini.
Let's go. Riff riot.
Arkadaşlar burada mücevher için daha durduk hani şey var ya, Efso işte neydi ya ismi hatırlamıyorum. En büyük hani en güçlü mücevher var ya, yani kutu, en güçlü kutu gelmişti, ondan çıkarttı.
Let's uncover the mystery now. Did someone here unfollow me?
I'll fix you up.
For the colony!
Winner, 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 winner. More walking, less talking. I might be slow, but I can sure
Run away! The Gold Arm Gang says hi.
You rubbish.
Hola, darling.
Sucker punch. In the bed.
Stand back.
I'll give you shrimp cocktail.
I'm here to play. Get out of my way.
So
Critical success. You
You have been bested by a mistake.
Don't be salty.
Time to pick up some steam.
Take a shower. I'm about to flex on you.
Arkadaşlar burada bedava Lumi verdiler. Ben de bu kostümünü aldım.
Sing when you are winning.
O rap é o som.
Ben onun hiper şarjını açmaya çalışıyorum da arkadaşlar.
Ay.
Yes!
Şekerci Leon. Şeker ister misin? Bö. Nam.
Zero G is
Du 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 du. Du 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 du.
Somebody call for
Du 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 du.
Power surge!
Du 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 du.
Surge and destroy.
Du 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 du. Du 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 du.
I'm here to slay.
Merhaba. Bom.
One blade, many
Samurai Srush.
Death by tofu.
Oh, yeah, baby. Ha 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 ha. Mongo Ken.
Serious.
Du, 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 du. Du, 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 du. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Görüşürüz ve bye bye.